Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapılışı basit, gösterişli bir model yapmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı da beğenirseniz sevinirim. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, bir yuva yapıyorum. Bir tane zürafa bırakıp diğer zürafama geçiyorum. Şöyle bir yuva yaptım. Küçük bir kirpik yapacağım. Şöyle kirpiğimin içine giriyorum. Şöyle aşağı iniyorum. Şöyle biraz çekiyorum. Şöyle tekrar içine girip aşağı iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Şimdi ipimi şu tarafa geçiriyorum. Şöyle. Şöyle ters çeviriyorum. Şu birazcık şöyle düzeltip şöyle ters çeviriyorum. Aynı şey kanattan şu tarafa da yapacağım.
Şöyle. Tekrar yukarı çıkıp evet şöyle. Şimdi küçük bir kirpik yapıyorum tekrar. Kirpiğin içine giriyorum. Şöyle aşağı iniyorum. Şurada ipimi kesiyorum. Şöyle. Şimdi ara modelimi yapacağım. Yeşil iple tekrar devam ediyorum. Küçük zürafa yapıyorum. Zürafamın içine giriyorum. Çıkıyorum. Şöyle yandaki zürafaya batırıyorum. Şöyle.
Şöyle devam edeceğim. Şimdi burada bırakalım. Şimdi renkli ipim, ipimle gülüm yapacağım. Şimdi renkli ipimi alıyorum. Şuraya batırıyorum. Küçük bir yuva yapacağım. Şu kadar yeterli. Yuva yaptım. Şimdi bu yuvamın içinde içine on bir tane kirpik yapacağım. Biraz uzun olacak. Şöyle. Şöyle elimle tutup ayarlıyorum boyutunu. Şöyle. Evet, on bir tane yaptım. Şimdi böyle çeviriyorum. Şu ipimi şöyle düğüm atıyorum. Şimdi bu kirpiğimin içine giriyorum. Şöyle. Tekrar içine girip şöyle yapıp diğer kirpiğimin içine giriyorum. Şöyle biraz kısaltıyorum. Şöyle.
Şöyle içine giriyorum. Evet arkadaşlar, şöyle yapıyoruz. Tekrar çeviriyorum düz tarafına. Şimdi ipimi şuraya geçiriyorum. Şöyle. Tekrar diğerinin üstünden geçiyorum. Biraz şöyle. Şöyle. Son olarak da bunun üstünden tek geçiriyorum. Şöyle elimizle ayarlıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Şimdi aynı e, şeyden, motiften turkuaz renginde yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, diğer rengini de yaptım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı da beğenirseniz sevinirim. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum.